Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önceki yaptığımız polis çakar devresinde e, yorum olarak İsmail Bey kumandasız ve iki ledlik olarak istemiş. Bugün onun ricası üzerine bir devre tasarladık. Ben devreyi kurarken Arduino Uno ile yaptım. Fakat FreeSync'te çizerken Arduino Nano ile yap, çizdim. İkisi de kullanılabilir, fark etmez. E, ben buradakine göre size anlatayım. Bir adet Arduino Nano kullandık. U L N iki bin sekiz yüz üçümüz var. E, Arduino'muzu beslemek için dışarıdan beş voltumuz var. on iki voltluk bir lipo pilimiz var. Aç kapa butonumuz var. Mavi ve kırmızı ledlerimiz var. Ee, dışarıdan Arduino'muzu beslemek için beş voltumuz var demiştik. Ee, Arduino'muzun ikinci ve üçüncü bacağından çıkan e, kablolarımızı U L N'mizin birinci ve ikinci bacağına, e, U L N'mizin on sekiz ve on yedinci bacağından çıkan, karşı bacaklarından çıkan uçları da e, ledlerimizin eksi uçlarına, G N D uçlarına bağlıyoruz. Ee, Arduino'muzun G N D ucundan da U L N'mizin dokuzuncu bacağına bir kablo geçiriyoruz. Yine buradan da e, bir G N D ucu alarak e, lipopilimizin eksi ucuna bağlıyoruz. Lipopilimizin artı ucundan e, aç kapa butonumuzun birinci bacağına, e, ikinci bacağından çıkan kabloyu da e, artı uçlarını birleştirdiğimiz ledlerin ortak ucuna bağlıyoruz. E, devremiz bu şekilde. Programa geçecek olursak program çok zor bir program değil. Programımızda kırmızı ve mavi led olarak ikinci ve üçüncü bacağı e, konumlandırdık. Bunları çıkış olarak atadık. E, bunların üçer kez yanması için e, ma-, kırmızı ledimizi elli milisaniye aralıklarla üç kez yaktık burada. Daha sonra mavi ledimizi elli milisaniye aralıklarla üç kez yaktık. Gelin şimdi bir de devrenin ta-, nasıl çalıştığına bakalım.